Yarım kalan aşklar, ulaşılmayan sevdalar koymadı. Hayat yordu bizi anne. Elim işe güce varmıyor. Kafamı kaldırıp da ben de varım kahrolası dünya diyemiyorum anne. Kafam karışık, yaşam hep atıyor kazık. Dik durup da hayattan haz alamıyorum anne. Yudum yudum mutluluk benden gölgem gibi kaçıyor. Huzurum kalmadı. Nefesim yetmiyor oksijeni işlemeye anne. Korkularım dostum, endişelerim sevgilim, bezgin ve perişanlığım arkadaş, aynalar kabusum oldu anne. Mevsimler birbirine karıştı. Ne baharım belli ne kışım. Yazın bile içim üşüyor anne. Başı yere eğik olması gerekenler başlarını eğmiyorlar. Onları görmemek için boynu bükük dolaşıyorum anne. Kollarım tutmuyor. Dizlerim bana yan çizdi. Belimi doğrultup da mavi gezegeni kan kırmızısına çevirenlere bir tokat atamıyorum anne. Okyanusun ortasında devasa suya rağmen susuz kaldım anne. Uzayda bir zerre bile değilim. Amaçsız ve anlamsız bir boşlukta sallanıyorum anne. Tanrı'dan kalan mirası bile yiyemedim. Tanrı sessiz ve suskun. Ben ne yapayım anne? Lokman Hekim bile çare bulamaz derdime. Ben kendimi tanıyamıyorum. Sen de beni artık tanımıyorsun. Selam söyle annene diyorsun. Bu koyuyor bana anne. Bayramlarda salıncak kurardık. Artık o salıncaklar yok anne. Çocukluğumu çaldılar, geri vermiyorlar anne. Ah neyleyim gönül senin elinden, türküsünü severdin. Artık hatırlayıp da söylemiyorsun anne. Köyde kızılcık toplardık şerbet yapmak için. Çalılar arasında kuş yuvaları vardı. Kuşlar ötüşürken sen Kürtçe, Türkçe türküler söylerdin. Hayatın sesiydi bu. Kuşlar eskisi gibi ötmüyor anne.
O güzelim insanlar çırılçıplak geldiler. Yanlarına hiçbir şey almadan çırılçıplak gittiler anne. Bu gezegende kalıp da yaşamaya direnemeyenler bunca kaosun içinde kimselere bulaşmadan tımarhanelere sığındılar anne.